Ay bu manifestivalden geldim de çok yoruldum ya. Bir an önce uyumak istiyorum. Ya zaten hava da biraz karardı, hatta bayağı bir karardı. Şunları da çöpe atayım artık, zaten söndüler, daha yanmıyorlar. Çöp. Çöpüm nerede benim? Aman neyse, tuvalete atayım. İnşallah bir şey olmaz. Üstümü değiştireyim. Aa, bir de yarın okul var. Yarın sekiz Eylül. Of, ben ne yapacağım? Ay ay. Yapacak bir şey kalmadı resmen galiba. Neyse, bir saçımı tarayayım birazcık ha. Şöyle bir ellerimi de bir yıkayayım da. Hmm. Şimdi uyuyabilirim çünkü çok fazla uykum var. İnşallah uyuyabilirim. Birkaç dakika sonra. Sabah nerede <laughs> olmuş? Nerede sabah olmuş ya? Resmen iki salise uyudum ya. Okul formam nerede? Ha. Şimdi kitaplarımı da koyayım. Hangi kitapları okuyacağım da bilmiyorum ki. Ay okuyacağım diyorum, alacağım da neyse. Doldurayım bir şeyler. Tamam, şimdi üstümüzü değiştirelim. Gözlüğümü tak... Ay. Şimdi şöyle. Ee, saçımı da tarayayım. Şöyle. Ha. Şu elimi de şöyle. Ha. Şöyle açılmak için bir yüzümü yıkayayım. Hop hop. Tamam. Dişim fırçalama gerek yok, Allah Allah. Sanki bir şeyler yiyip içtim de yani. Çantamı şöyle bırakayım. Ne yesem ve yanıma beslenme olarak ne alsam. Şimdi biraz düşünmem gerekiyor. Hatta bayağı bir düşünmem.
Hmm, bir düşüneyim, şunu alayım gitsin Allah Allah ya, beslenme olarak. Oh. Hmm. Şimdi yemek için dondurma mı alsam? <laughs> Zeytin mi yesem? Evet, zeytin yiyeyim gitsin Allah Allah ya. Çok bir şey değil zaten, şimdi direkt okula gideceğim. Aa, kredi kartımı da alayım da çıkışta kendime güzel bir telefon ve hat alayım. Evet, öyle demiştim. Kendime söz vermiştim. on dört yaşında hat alacağım diye. Hatta on beşime gireceğim yani. Bir ayım kaldı. Neyse ben okula gideyim en iyisi. Ay, çok sıkıldım ha. Ay. Merhaba çocuklar. Galiba hmm, kaç kişi eksik? Dört kişi. Okulun ilk gününden bile bu kadar geç geliyorlarsa yani. Artık onlara da bir ceza vermek gerekiyor herhalde. Niye bu kadar geç geldin? Yes. Neden bu kadar geç geliyorsunuz? Hocam geç, yani uy- ben uyanamadım hocam. Hocam ben de uyanamadım ya. Hocam valla bana hiç bakmayın. Ben benim trafik yani. Oha, sen araba mı kullanıyorsun? Yok ya, sadece hocaya şey yapmak için işte. Neyse çantamı şuraya koyayım. Evet, okulun ilk günü olduğu için benim e, adımı, yaşımı falan bunları söyleyeceğiz. Adım e, Zeliha. Yazım da mükemmeldir. Hocam orada Zeynep mi yazıyor, Zülha mı yazıyor, Zehra mı yazıyor, ne yazıyor? Zeliha yazıyor kızım. Bunu nasıl okuyamıyorsun? Bak çok güzel iyi yazıyorum. Bak çok güzel iyi mi vardır? Çok güzel iyi yapıyorum. Çok güzel A yapıyorum. Çok güzel yani. Sen bunu nasıl okuyamıyorsun? Olmuşsunuz liseye kadar gelmişsiniz. Dana kadar olmuşsunuz. Hiçbir şey öğrenemiyorsunuz. Tamam, elli altı yaşındayım. Hocam tahta yalnız elli dokuz yazdınız. Susun, o benim gerçek yaşım. Ne? Nasıl yani hocam, siz altmış yaşında mısınız resmen? Yo, elli dokuz yaşındayım. Hocam ne fark etti ama. Bak sen beyaz saçlı. Sen sanki doksan yaşında gibi gözüküyorsun, neyse. Orasını karıştırmıyorum. Ben ne diyor? Bana mı diyor? Galiba evet. Evet, sana diyor.
Sen, seni karıştırmıyorum o beyaz saçlarını. Neden beyaza boyattın? Çok kötü olmuş. Neyse rica ederim. Ee, sonra sen gelip bana bir kere daha şöyle laf atarsan, lafımı bölersen çık dersimden, okula da giremezsin. Allah Allah ya. Müdüre söylerim seni. Tamam, şimdi ben matematik hocasıyım. Matematik. Hocam şey tahtada ne yazıyor acaba, okuyamıyorum da. Kızım beyinsiz misin? Nasıl okuyamıyorsun? Bak matematik. Zeliha elli dokuz pardon elli beş matematik yazıyor. Hocam sizin yaşınız bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş mi, altı mı, yedi mi? Kaç hocam sizin yaşınız ya? Ee, bir. Hocam çok gen-, çok yaşlısınız ya. Ne diyorsun lan sen? Çık dışarı, çık çık. Hocam bir şey dönüşüyor galiba. Mantıklı. Kızlar. Efendim biz bu hocadan bence kurtulalım. Nasıl kurtulacağız? Teneffüste okuldan kaçalım. Abartma Feriha. Abart Feriha harbiden yani. İsmi Feriha değil ki. Ya biz onu öylesine diyoruz. Boş versen. Üf, kızlar kaçalım işte. Ben de geleyim sizle. Hmm, bilmiyorum ya. Onu teneffüste konuşuruz. Neyse tamam, hoca kızacak şimdi. Siz niye konuşuyorsunuz lan? Tamam hocam bir daha konuşmayız ya. Arkadaş bir şey sordu, ona cevap verdik. Ne sordu? Şey hocam silgi istedi, opsiyonel. Tamam tamam anladım. Şimdi matematik soruları çözeceğiz. Sizlerle beraber şimdi şunları bir silelim. Şimdi beş artı beş eşittir kaçtır? Gelin ve tahtaya yazın. Hocam ben gelebilir miyim? Gel kızım. Üstünüzden atlayacağım ama. Yok yok bir şey olmaz, atla. Uy. on hocam. Ne alaka kızım, Allah Allah ya. Tabii ki de cevap on bir. Yani yanlış cevap. Senin cevabın, benim cevabım doğru. Hocam ne alaka ya? Neyse çocuklar, ben hangi rengi severim onları falan da biraz konuşalım, Allah Allah ya. Sıkıldım ben ders yapmaktan. Şimdi benim en sevdiğim renkleri şu tahtaya yapıyorum şimdi. Beyaz, sarı, yeşil, mavi, kırmızı, siyah. Yani benim en sevdiğim renkler neymiş? Rengarenk mi? Yo hayır, tahtadaki gördüklerin. Onlar rengarenk mi oluyor? Burada mor var mı? Pembe var mı? Gri var mı? He? Açık yeşil var mı? Su yeşili var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Yok hocam. Yok. Tamam anladım.
Zil çaldı, hadi koşun çıkın dersten, Allah Allah, kurtarın kendinizi. Estağfirullah, başlıyoruz. Sen niye burada oturuyorsun, derse girmiyorsun Allah Allah ya. Neyse. Pişt. Gelin hepiniz. Tamam geliyoruz. Siz üçünüz hariç. Üf, tamam be, gelmeyiz biz de. Gelin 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 gelin. Kızlar kaçıyoruz. Herkes çantasını alsın. Tamam ben de aldım. Sizin yok mu çantanız? Yok valla biz yanımıza çanta almıyoruz. Tamam tamam hadi kaçın. Çabuk kaçıyoruz. Hadi bakın şimdi aşağıdan ben portal açacağım, oraya gelin. Siz ne iş çeviriyorsunuz gene ya? Uf boş ver. Açtım açtım, çabuk gelin gelin buraya. Hadi kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Hadi. Woo! Kızlar bence benim evime gel- gelin. Bence herkes kendi evine gitsin ya. Hayır bence birazcık dolaşalım, bir şeyler yapalım yani dışarıda. Tamam hadi öyle olsun o zaman. Şimdi nereye gideceğiz o zaman söyle bakalım. Fikir sonuçta senden çıktı. İlk önce bence bir restoranda mı gitsek yemek için? Bilmem ki, bana fark etmez. Bana da fark etmez. Kızlar ama benim param yok ya. Ee, fark etmez ya, ben sana veririm. Merak etme canım arkadaşım. Neyse hadi gelin gelin. Tamam boş ver şimdi. Siz çantalarınızı birisine verseniz. Şimdi size küçük bir fedakarlık yapabilirim. Aramızdan biri fedakarlık yapsın. Gitsin. Yok valla ben olmaz. Uf, neyse şurada bir tane abla vardı, ona verdim ben. Çıkışta alırız, gelin gelin. Şimdi ne yiyeceğiz? Nasıl yiyeceğiz? Yani nerede yiyeceğiz? Arkadaşlar yanlış kat ya. Bir, bir üst kata çıkacağız. Tamam hadi çıkalım. Bize Blackpink gibi dört kişiye. <laughs> Hadi bakalım. Buranın ışıkları niye yanmıyor ya? Çok az ışık var burada. Neden ki? Allah Allah. Neyse hadi gelin bakalım. Kızlar siz oturun orada. Bak ora yer... <laughs> Bu ne ya? Sevgili için yapmışlar bunu. Sevmez istemez. Tamam şimdi siz orada oturun. İlayda sen gel. Şimdi Zeynep'le Hilal burada otursunlar, tamam mı? Zeynep efendim. Tamam bak siz orada oturun, Hilal de orada otursun, tamam mı? Gelmeyin sakın. Tamam gel bakalım İlayda. Merhaba, biz şey servis alacağız. Şuradan şöyle. Ay bebek sandalyesine oturdum ya. Şimdi gel bakalım şuradan da alalım bir şeyler. Dur burası değil tabii ki de. Yani bura, niye buraya giriyoruz ki? Şey ekmek al sen, ekmek al.
Şöyle meyve tabağı falan. Garsondan başladınız şimdi de. Ya İlayda, ay Hilal ya. Niye dalga geçiyorsun? Geçeme bizle dalga falan. Kızlar bunlar ne Allah aşkına, bunları mı yiyeceğiz? Ya bekleyin, daha fazla şey getireceğiz tabii ki de. Şunu alalım. Kızlar tuzlu bir şeyler getirsenize. Tamam tamam, tuzlu getiriyoruz zaten şimdi de. İnşallah. Gel gel hadi. Kızlar tuzlu dedim ama. Masada ekmek var ya, ekmek tuzlu değil mi? Tuzlu. Tatlı mı ekmek? Belki ya marshmallow'sa. Ya değil ya. Allah aşkına. Kızlar ben sadece meyveleri gömeceğim. Hayır ya, öyle bir şey yok Hilal. Şuraya koy. Ha. Herkes önündeki neyse onu yesin. Tamam hadi herkes yamyamlasın. Şunların tadını merak ettim. Oo güzelmiş. Al bakalım. Sen de al. Sen de ve ben. Ben iki tane çilek yiyeyim. Çünkü ben çilek çok severim. Her şeyi sömürdük resmen kızlar. Şuna bakın. Neyse şimdi ne yapacağız? Yani akşam oluyor. Saate baktım da yedi olmuş saat. Ama hala hava kararmamış. Hava kaçta kararıyor bir baksana. Ee, hava saat sekizde kararıyor, yani bir saatimiz var. Bir saat bence A V M'de mi takılsak, ne yapsak? Bence A V M gibi başka bir yer bulalım. Mesela biz o e, A V M'ye çok gittik. Başka bir A V M bulalım. Kızlar benim bildiğim bir yer var. Oraya mı gitsek? Bir tane böyle bir yer var. Orayı biliyor musunuz? Ahtapot var falan. Aa evet orayı biliyorum ama geçen biz oraya gittiğimizde çıktığımızda ölmek <laughs> üzereydik yani. O yüzden yok. Orası olmaz. Ne yapacağız o zaman? Nereye gideceğiz kızlar ya? Ee, bence nereye gitsek söyleyeyim mi? E kızlar şöyle yapalım. Şimdi bir düşüneyim. Bir tane yeni açılan bir yer vardı. Oraya mı geçsek? Bizim evin oralarda. Sonra da belki bize geçeriz akşamüstü. Ha? Ne diyorsunuz? Ha? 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 Yani oraya gideriz tamam ama size geçme konusunda bir söz veremiyorum. Dur, o zaman kızlar gelin bakayım.
Tamam, şimdi burada bir kahveci var. Bu kahveciden kahve alalım bence. Merhaba kızlar, ne istersiniz? Ben matcha alayım. Ben karamel, karamel alayım. Ben kakao alayım. Ben de matcha alayım. Ay. Ha, bakalım. Gelin kızlar, ilk önce bir şurada. Şurası aslında e, kahve yiyip içmek için oturabiliriz şurada. Şöyle oturalım. Burada kendin yapıyorsun her şeyi. Yani kendin yiyip içiyorsun, sonra buraya koyacağız. Hepiniz için bakalım. Hop. Kızlar, şimdiki adımımız ise gelin bakalım. Ay bunun tadı güzelmiş kız. Şimdi gelin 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 gelin. Şöyle yan tarafı da gezelim. Bakalım yan taraf ne acaba? Orası kıyafetlik bir yer mi? Kızlar benim midem bulanıyor. Şurada biraz oturacağım. Ay benim de galiba kahveden oldu. Biz bir oturalım şurada birazcık. Tamam gel biz ikimiz gezelim o zaman. Ay kolyeleri niye aldın kız? Ay yanlışlıkla aldım. Boş ver boş ver. Bura niye bomboş? Galiba burası yeni yapılmış. Şuradaki kadına soralım. Pardon, bakar mısınız? Buyurun. Burası yeni mi yapıldı? Evet evet. O yüzden boş. Yani oraya kimse şey yapmıyor. Ha tamam. Ya iyiymiş o zaman ya. Yani burası açıldığında biz geliriz. Hilal? No, bir şey ne oldu buna? Ne oldu bu kıza? Kız cevap versene. Kız ne oldu sana? Allah Allah. Uf, kus, kusmak üzere, kusacak galiba. Aa, aa, no, arkadaşınız iyi mi? Yani sizin verdiğiniz kahveler yüzünden oldu galiba. Çünkü bugün bunun, bunun dışında yani bir şey çok bir şey yemedi yani. Aa, neyse neyse ben iyiyim ya. Tamam hadi o zaman devam edelim, ne yapalım? Bu arada kızlar saat kaç bir baksanıza. Ee, bakayım saat yedi on, sekiz olmuş ve hava da bayağı karardı bu arada. Bence hepimiz evlere dalalım artık. Bir Hilal de bir karnı çorbası falan koysun da. Evet bence de. Bence de Hilal. Ee, Defne çok haklı. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz ve like attığınız için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.